Karar TV'den merhabalar tekrar. Bu sefer Ankara'dan, İstanbul'daydık dün. Karar TV'de 15 dakika programımızın ilkiydi. Şimdi Ankara'dayız. Bundan sonra Ankara'dan devam edeceğiz. İstanbul'da hava biraz daha güzeldi açıkçası. Ankara, İç Anadolu iklimi daha soğuk ama siyasetin havası biraz sert. Şunu söylemek lazım. Siyasete konuşmaya devam edeceğiz. Ama bugünlerde hepimizi ilgilendiren temel bir konu başlığı var. O da elektrik faturaları. Bu önemli bir konu başlığı. Çünkü hepimiz birebir bunu yaşıyoruz. Hatırlarsınız geçen sene Ağustos ayında orman yangınları vardı. Bazı ilçelerimizde sel felaketleri yaşandı. Bunların hepsini biz birebir görmedik. Çünkü uzaktaydı yaşananlar. Tabii ki etkilendik. Hatta bu iktidarın oy oranlarına da yansıdı. Ama biraz gönülden uzak, gözden uzak, ırak olan gönülden de ırak olur gibi bir şeydi. Fakat yine de etkiledi ama bize değmedi. Fakat elektrik faturasından kaçma şansımız yok. Doğalgaz faturasından hele hele kışın kaçma şansı yok. Ve bu konuda çok ciddi beklentiler var hükümetle ilgili. Dün Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı ve bir açıklamada bulundu. Ve elektrik desteğini 2 milyon aileden 4 milyona çıkaracağını söyledi. Ben de merak ettim. Elektrik desteği ile ilgili bir arama yapayım dedim. Şimdi siz de göreceksiniz. Vatandaşlar zaten bu konuda çoktan başlamışlar. Elektrik desteği, elektrik şartları, desteği şartları, 2022'de ne kadar, E-Devlet'ten nasıl başvururuz vesaire. Şu anda hani Google'da başka şeyler arasak iyi olurdu ama gördüğüm kadarıyla daha çok elektrik desteği ve sosyal yardımlar üzerinde bir yoğunlaşma var. Şu bir vaka, evet elektrik fiyatları arttı ama sadece Türkiye'de mi? Hayır, artmadı. Bütün dünyada arttı elektrik faturaları. Bu sadece elektrik faturası ile ilgili de değil. Genel olarak bütün ham madde temininde pamuk fiyatlarından tutun da demire varana kadar birçok konuda uluslararası piyasalarda fiyat artıyor. Dolayısıyla konunun tek mağduru biz değiliz. Bunun tek sorumlusu da hükümet değil. Bunu da dürüst olmak gerekiyor. Nitekim isterseniz yine rakamlara bakalım. Euronews bu konuda bir derleme yapmış. 2021'in sonuna kadar hangi ülkeye ne kadar yansıdı diye. Norveç başı çekiyor. İşte Hollanda 3. sırada. Türkiye %48'de 50 ile aşağı yukarı 4. sırada. Sonra Belçika, İspanya, İsveç diye devam ediyor. Ama rakamlara baktığımızda gördüğümüz mesele şu. Hele hele 2021 Aralığı itibariyle, yani daha biz asıl canımızı acıtan elektrik faturalarını görmeden önce Türkiye hemen hemen en fazla artanlardan biriydi. Asıl artış 2022'nin başıyla birlikte geldi. Özellikle de son 3 hafta içerisinde gördük hepimiz faturalarımızın ne olduğunu. Asıl canımız yandı. Canımız yanınca da bu grafikleri bir kenara bırakalım. Asıl vatandaş çok farklı bir protesto yöntemi gerçekleştirdi. Esnaflar kendisine ne kadar elektrik faturası geldiğini göstermek zorunda kaldı. Bunun da sebebi anlaşılabilir çünkü fiyatlarını arttırmak zorundalar. Niye arttığını izah etmek için de camlarına ne kadar elektrik faturası geldiğini söylediler. Şimdi hepimiz biliriz, esnaflar siyaseten manipüle olmayı çok istemezler. Siyaseten afişe olmayı da çok istemezler. Çünkü bir esnaf lokantasına AK Partili de gelir, CHP'li de gelir, HDP'li de gelir, İYİ Partili, MHP'li de gelir. O yüzden de hatta seçim kampanyaları sırasında bir siyasetçi dolaşıyorsa her dükkana girdiğinde iyi kötü bir destekte bulur. Hoş geldiniz denir. Hiç kimse kolay kolay kapıdan kovulmaz. Dolayısıyla da bu tür protesto eylemlerine girmek bizim esnafın çok adeti değildir. Ama bu sefer biraz durum farklı, muhtemelen bıçak kemiğe dayandığı için. İşte görüyoruz, arkadaşlarımız da gösteriyorlar size. Saray Kahvesi demiş ki Aralık ayında 5800 lira gelmiş, Ocak ayında 27.000 lira gelmiş. Buna can mı dayanır? Kahveyi kaça satması lazım bu vatandaşın? Bir pizzacı 28.000 lira bir ayda elektrik faturası gelmiş. Soru şu, bunu ben kendime de soruyorum açıkçası. Arabanla benzin almaya gittiğimde 1000 lira, 1200 lira rakamı gördüğümde ya 1000 liraya bir depo benzin, sadece bir depo alacaksanız maaşınız kaç olmalı diye kendi kendime sormuştum. İşte burada da 27 bin lira bir kahvehanenin fatura ödemesi için kahveyi kaça satması gerekiyor? Yine başka bir esnaf 180'den 713'e. 713 belki küçük bir rakam gibi ama onun ölçeğinde büyük. Geçen ay 180 ödemiş, şimdi 713. Diğerlerinde 644'ten 1850'ye. Peki soru şu, bugünkü programımızın da başlığı. Bunun sorumlusu kim? Fatura kime çıkması gerekiyor? Dedi ki uluslararası piyasada fiyatlar yükseliyor, dünyada da yükseliyor. Dolayısıyla hükümet ne yapsın? Benim gördüğüm kadarıyla bunun her ne kadar sokakta sorduğunuz zaman muhalefet elektrik faturalarının sorumlusu diyenleri görüyoruz. Hatta CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu elektrik faturamı ödemiyorum dedi. Onun faturası ödemediği zaman elektriği kesilecek mi? O da ayrı bir tartışma konusu başladı. Bir siyasi parti genel başkanı böyle bir aktivizm yapmalı mı? Bu bir soru işareti. Ama bu konuyu nasıl gündeme getirebilir? O da ayrı bir soru işareti. Bunu yapmazsa da nasıl gündeme taşıyacak bu tür konuları? Kendi kişisel olarak sokaktaki vatandaşla kendisini özdeşleştirmenin bir yolunu bulduğu anlaşılan Sayın Kılıçdaroğlu. Tekrar soruya dönelim. Bunun sorumlusu kim? Biz kime faturayı keseceğiz? Kime soracağız?
Ben 4 tane açıdan bakıyorum. Evet, bütün dünyada elektrik faturaları arttı. Bu arada unutmadan söyleyeyim, yorumlarınızı yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bunu söylemiş olayım. Burada 4 tane husus var. Bir, dövizdeki artış. Evet, bütün dünyada döviz cinsinden arttı ama Türkiye'de döviz tek kelimeyle fırladı. Neden fırladı? Merkez Bankası'nın bağımsız olmaması bunda bir etken. Sürekli olarak Merkez Bankası Başkanı değiştiriliyor. Hükümet dövizi tutmak için bazı girişimlerde bulunuyor ancak bu girişimler sonuç vermiyor. Sonunda döviz kontrol edilemez şekilde yükseliyor ve biz bugün 18 liradan döviz 14 liraya geldiği için sevinenler var. Ama dönüp baktığımızda 7 liradan 14 liraya çıktı diye üzülmek de mümkün. Dolayısıyla nereden baktığınıza göre değişiyor. Ve 18'den 14'e düştüğünde topu topu 2 haftalık bir köpük alındı doların üzerinden, euronun üzerinden. Fakat o daha raftaki fiyatlara yansımamıştı bile. O dövizin düşmesinin bizim fiyatlarımıza, cebimize yansıması da öyle çok kolay olmayacak zaten. Dolayısıyla birinci sorumluluk dövizin bizatihi yükselmesi. Yani enerji fiyatlarının ötesinde bir artıştan bahsediyoruz. İkinci sebep yine yükselişle alakalı. Sübvanse bazen böyle büyük yükselişler olabilir. Bu insanları zorlayabilir. Devlet de zaten bu tür krizler karşısında kendi vatandaşını korumak, ekonomide daha sürdürülebilirliği ve öngörülebilirliği sağlamak için vardır açıkçası. Merkezi bütçenin de varlık sebebinin bir anlamı budur. Buradan bu sübvanse edilir. Hükümet sübvanse etmiyor mu? Ediyor. Tam rakamlar ortada olmasa da %50 ila %75 arasında enerji ve doğalgaz, elektrik ve doğalgaz fiyatları hükümet tarafından sübvanse ediliyor. Yani bizim yükümüzü hükümet alıyor. Gerçi onu kim ödüyor diyeceksiniz. Vergilerle yine biz ödüyoruz. Havadan gelen bir para yok. Devletin parası diye bir şey de yok aslında. Devletin parası dediğimiz şey sizin, benim vergilerimizden ödediğimiz para. Buradan biraz sübvanse ediliyor. Daha fazla edilmeli mi? Görünen o ki az önceki rakamlara baktığımızda evet edilmeli. Çünkü insanlar ödeyemiyorlar. Ödeyemedikleri için dükkanlar kapanıyor. Bunun kapanmaması için o az önce gördüğümüz 27 bin liralık faturanın hiç değilse belki 10 bin liraya düşmesi lazım. 15 bin liraya düşmesi lazım ki sermayesi zaten kısıtlı olan işletme ayakta kalabilsin. Peki bu niye yapılamıyor? Bunun sebebi de hazinenin boş olması. Merkez Bankası'nın kasasında bugün 128 milyar dolar olsaydı muhtemelen hükümet elinde para varken bunu boş tutacak hali yok. Hele bir de seçimlere yaklaşırken bu parayla elektrik faturalarımızı sübvanse edebilirdi. Edilebiliyor mu istediğimiz kadar? Olmuyor. Neden? Kasa boş. Kasa neden boş? Yanlış ekonomi politikaları yüzünden. Üçüncü bir husus, Elektrik faturalarının artması hepimizi kötü etkiliyor ama bu tek başına olsaydı, diyelim ki ekonomi gayet iyi gidiyor, fiyat istikrarı var, öngörülebiliyorsunuz, yağ kuyruğunda değil hiç kimse, yarını nasıl geçireceğinizi düşünmüyorsunuz. Sadece elektrik faturası yükseliyor. Bu yine yürütülebilir bir şeydi. Fakat bugün sadece elektrik faturası değil ki bizim karşımızdaki olan hadise. Kira faturaların, kiralardaki artışlardan, aracınızın bakımından, araç fiyatlarını almaktan, zaten araç ve ev almak biraz uzak bir hayale karşı dönüşmüş durumda. Bütün bunlarla birlikte baş ediyorsunuz. Çocuğunuzun servis parası, okul paralarındaki artışlar, markette yapacağınız harcama, alacağınız kahveye kadar artmışken üstüne bir de elektrik fiyatı artıyor. Bir sonraki aşamada bu elektrik fiyatı yeniden üretim maliyetini artıracak. Dolayısıyla bu enflasyon niye artıyor? Yine hükümetin politikaları sebebiyle artıyor. Bu da üçüncü bir husus. Dördüncü, aslında benim üzerinde durmak istediğim konu biraz da bu 5 dakikamız kaldı. O da aslında Türkiye'nin nasıl yönetildiğiyle ilgili bir konu. Ne olursa olsun, nasıl ne tür ekonomik problemler yaşanırsa yaşansın. Türkiye'de bugün başkanlık sistemi gerekçesiyle Türkiye'de her ne olursa olsun bunun kararı Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafından veriliyor. Neler? Çok da araştırmadım. Sadece şöyle bir baktım. Mercimek fiyatını Sayın Cumhurbaşkanı açıklıyor. İstanbulluların kaç tane taksiye binmeleri gerektiğini, daha fazla taksiye binip binmemeleri gerektiğini, her ne kadar defalarca izlediğimiz UKOME kurulu buna karar veriyor ama orada ellerini kaldırıp indirenlerin hangi talimatla kaldırıp indirdiğini biliyoruz. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan karar veriyor. Özel bir şirket alternatif bir taksi hizmeti sunabilir mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan karar veriyor. İstanbul başta olmak üzere ama özellikle de muhalif belediyelerin yatırım bütçelerinin onayı kimde? Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Bakanlıkların taşra teşkilatlarına kim atama yapıyor? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan atama yapıyor. Bütün bunların hepsini Sayın Cumhurbaşkanı yapıyorsa, maskeleri ne kadar ne zaman takacağız? Aşı takvimi nasıl olacak? Bütün bunlar tek bir otoriteden geçiyorsa geriye tek bir cevap kalıyor. O da ekonomik krizinle beraber elektrik faturalarının sorumlusunun da kamuoyu tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çıkarılması gayet doğal. Nasıl ki 18 liradan 14 liraya döviz düştüğünde işte gördünüz mü Cumhurbaşkanı başardı diyorsak, ekonomide bir problem olduğunda, elektrik fiyatında bir sıkıntı olduğunda bunun sorumlusunun da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çıkarılması son derece doğal. İyi bir şey olduğunda kredisi Cumhurbaşkanı'na, kötü bir şey olduğunda bunun sorumluluğu uluslararası piyasalara, dış güçlere ya da muhalefete, ki bazen sokak röportajlarında onu da görüyorum, elektrik faturalarının sebebinin muhalefet olduğu söyleniyor. Fakat neden böyle olduğunu sorduğunuz zaman çok da net bir cevapla karşılaşamıyorsunuz. Dolayısıyla bugün mevcut sistem içerisinde gerekçe her ne olursa olsun, Nasıl yaşanırsa yaşansın, uluslararası piyasalarda neler olursa olsun ve hatta uluslararası piyasalardaki gelişmeler aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iradesinin dışında bile olsa kötü sonuçlar doğuruyorsa insanların bunun sorumluluğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çıkartması son derece normal. Kimi zaman bu haksızlık da olabilir. Döviz fiyatlarına bağlı olarak, çünkü döviz fiyatına göre belirleniyor. Petrol fiyatlarındaki çok yüksek artışlar doğrudan pompa fiyatlarına yansıyabilir. Bunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hiçbir şey olmayabilir. Hatta ÖTV'leri düşürerek bu konuda fiyatları daha istikrarlı kılmaya da çalışıyor olabilir. Ama bugünkü sistem itibariyle artık iyi ya da kötü bir tek hava durumu değil. Hava durumu değil ama erken sabahın köründe hava daha ağarmadan sokağa çıkmak belki bir parçası. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu yöneticiler için de bir haksızlık. Çünkü bütün her şeyin sorumlusu görülmek bir süre sonra yönetici kadroyu, yönetici iktidarı Türkiye'yi yönetemez hale getirir. Bu nedenle de Türkiye'deki sistemin daha çoğulcu, ademi merkeziyetçi ve yetkilerin çevreye yayıldığı bir sisteme geçmesi gerekiyor. Aksi takdirde biz bunu görmeye devam ederiz. Seste bir cızırtı var demişsiniz. İnşallah bir sonraki yayına bu cızırtıyı almış oluruz. 15 dakika sözümü verdim. Bugün 15 dakika gelmeden duruyorum. Dün yayında hatırlarsınız, izleyenler bilir en azından. 15 dakika olduğunda telefonum çalmaya başladı ve ben de biraz panik yapmıştım. Sesinin açık olduğunun farkında değildim. Olabildiğince telefonun sesini çaldırmadan programı bitirmeye ve 15 dakikadan önce kapatmaya çalışacağım. Ama çalarsa da orada kusurumuz olsun. Bugünlük bu kadar. Yarın Cuma günü yine saat 16'da bu sefer biraz daha siyaset konuşmak üzere. Yine Karar TV ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın, Karar TV'ye abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.